Evet, gelelim zurnanın ahlaksız şeyler dediği yere. Uzun uzadıya dizileri illaki bilirsiniz. Hani bir çeşidi var ki günübirlik yeni bölümleri yayınlananlar. Nasıl yetiştiriyorlardı onu da anlamıyorum anasını satayım. Hani uyumuyor mu bu oyuncular? Neyse işte artık bu lige girmeye doğru yola koyulmuş bir yerli dizi var ki 7'den 70'e herkesin bir dönem içine düştüğü bir girdap gibi kendisi. Hayır, oyunculara bakıyorsun. Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan hep bildiğimiz saydığımız isimler yani abi. Dizi öyle bir hale geldi ki oyuncular sıkıldı mı vurulup çıkıyor. Sonra geri geliyor filan. Öyle garantör bir dizi oldu yani Arka Sokaklar. En son Ali ile Cevher'i getirdiler a**ına koyayım. İş öyle bir noktaya geldi ki ölen karakteri bile diriltip getiriyorlar. Duamız belli, duyanımız belli. Neyse. O Suat'ı öldürmeyecektiniz oğlum. Suat uğruna yapıyorum ben bu videoyu.
Hüsnü! Hüsnü, geç gelecek anacığım bu gece.
Bu videoda bu girdap dizinin neden bitmediğini, bitemediğini, ıncığına cıncığına girerek ele alacağız abicim. Aleti zerzevatı yintiyi çektiyseniz ve tabii ki kanala abone olup, çanı açıp, like bırakıp, hype basıp, yorum atıp, insta'yı stalklayıp hiçbir şey olmadığını görüp bu nasıl yönetim a**ına koyayım dediyseniz videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Şimdi öncelikle kanal tarafı bu diziyi neden bitirmiyor? Neden bitirmez ona değinelim. Sonra işin seyirci kanadına ve dizi taktiklerine geleceğiz. Rahatta kalın. Bu kısım için Ekşi Şeyler'deki Beni Uçurdular mahlaslı üstad gayet güzel bir anlatımla açıklamış. Çoğunlukla oradan referans alarak tabloyu anlatacağız şimdi. Şimdi Talko TV diye bir televizyon kanalımız olsun. Bizim bu kanaldan para kazanıp biz bir aileyiz adı altında yememiz için iki farklı para kazanma yöntemi var. İlki tabii ki her platformun altın kolu reklam geliri. Diğeri ise telif hakları. Bunu aldıklarınız, sattıklarınız, her tür telif kapsamına giren her şeyi örnek verebilirsiniz. Buraya kadar tamamız. Bir TV kanalı olarak rakipleriniz de olacak. Bunların da prime dizileri ve taktikleri olacak. Hayatta kalabilmek lazım. Genelde televizyon kanalları en çok trafiği akşam 7 ve 10 arasında çeker. Ki tipik iş çıkışı, yemek gömme, oturup hasbihal etme saatlerimiz bu saatlerdir. Dolayısıyla akla şöyle bir düşünce geliyor. En çok reklamı bu prime saatler aralığına koyarsam paraya para demem. Hele de koyacağım yapım ucuz ve kaliteli olursa yeme de yanında yat. Fakat bu sefer de ortaya şöyle bir sorun çıkıyor. Maliyet uygun, iş ucuz. Bunu millet niye izlesin? O zaman çözümü şöyle yapabiliriz. Kaliteyi arttıralım, saati de uzatalım. Bu sayede birden fazla yapım yerine tek yapımla günü kurtaralım. Bu mantıkla Türk dizileri neden gittikçe uzuyor sorgusunun da özet cevabını almış oluyorsunuz. Şimdi dizidir, üstüne haberlerdir, üstüne dizinin tekrarıdır, ara reklamlardır derken bir günü kurtarmış oldun. İşler kebap.
Allah!
Fakat kurtarman gereken 6 gün daha var. Büyük başın derdi de büyük oluyor işte. Daha fazla nasıl taktik kasabiliriz? Mesela rakip kanalların en sönük yayın günlerine bizim prime dizileri koyabiliriz. Bu sayede onların kitle de bize gelir. Bu da güzel taktik. Kurtarılan gün sayısını daha da bir arttırdık. Fakat şöyle bir gerçek var. İlla ki en büyük rakiplerimizin bizi havada karada diye bir gün olacak. Ki bugün genelde perşembe olur. Rakip kanalla rekabet edemeyeceğimiz güne de uygun bütçeli bir dizi koyar, en minimal zararla kapatırız günü. Ama bu günleri de çok öldürmeyelim şimdi. Tamam daha ucuz yolu bir dizi çekelim de Flash TV kalitesine de düşmeyelim Bizim de bir prestijimiz var değil mi?
Çok fena ısırdı. Çok acıyor.
Durun durun bekleyin, arabada kolonya var, getiriyorum.
İşte burada akıllara hayat kurtaran o isim geliyor. Arka Sokaklar. Arka Sokaklar öyle çok da ölü bütçeli prodüksiyonu yaz dizisinden hallice bir dizi değil. Bunda hepimiz hemfikirizdir. Fakat maliyetler oldukça düşük. Peki nasıl oluyor bu iş? E babacım sen gidip de aldığın veya alacağın oyuncuya şimdilik 10 bölüm sözleşelim, 10 bölüm sonra ya dizi batar seni de şutlarız ya da devam eder yeni sözleşmeye kayarız dersen adam da kendini güvenceye alır. Madem böyle bir durum var, götü sağlama almak lazım. 3'e çalışacaksan 5'e çalışayım. Kanal alıyorsa ekimi, almıyorsa başka yerlere der. Fakat adama proje bu. Heh, olduk sana 1300 bölüm. Heh, bizi Tanrı bile batıramaz dersen o zaman ucuza kapatırsın. Sitelerden üyelik alırken aylık ödeme yerine yıllık ödemeyi seçince gelen indirimi düşünün. Tam olarak o mantık. Her şey kebap. Hem ucuz hem karlı bir yapım elde etmiş oldun. Konseptin ne? Polisiye. Gündemi koparmak için muazzam bir içerik. Ki bu gündem olayına da geleceğiz birazdan. Bir kanal için Arka Sokaklar neden elmas niteliğinde kıymetlidir ve bitirilmek istenmez bunu anladıysak bu dizinin yapısını biraz incelemeye geçelim. Bu dizinin ilk çıktığı dönemleri hatırlarsanız oyuncu kadrosu gayet prime ve ikonikti abi. Mesut, Murat, Zeynep, Hüsnü Çoban, Rıza Baba, Ali, sonradan dahil olan Engin. Yıllarca akıldan çıkmayacak ve Türk dizileri konseptinde adı hatırlanacak kadroya en baştan parayı basıp bünyesine katmıştı bu dizi. Sonradan çıkıp girmeleri, ölmeleri hiç önemli değil. Nostaljiden yakaladın zaten ritmi. Devam. Hikaye kısmına baktığımızda evet, Arka Sokaklar hiçbir zaman belirli bir senaryoya, devam eden hikayeye bağlı kalan bir dizi olmadı. E neden? Çünkü konsept en başta dediğimiz gibi polisiye. Çok özgürsün abi. İstersen sadece günübirlik konu üret. İstersen hikaye yaz, ona uyarak git. İstersen dizinin modu çevir, hop dark bir şekilde true crime tarzına yönel. İstersen hikaye yazıp günübirlik olayları da katarak hem hikayeden hem gündemden ilerle. Ki Behzat Ç'nin yaptığı tam olarak budur. Onun formülü de bu nedenle tuttu. Bir sınırın durduran yok. Hele ki elinde Türkiye gündemi gibi hızlı mı hızlı, aktif mi aktif bir süreç var. Gündeme de oynayan bölümler çektin mi oh, reytingde zirvedesin. Ülke çözüm süreci muhabbetiyle mi çalkalanıyor? Hop yaz bakalım Mesut'a özel harekatçı geçmişini. Koy Beşir Nizipli diye karakteri. Yakala o kitleden seyircileri. Beyaz maddeler trende mi girdi? Yapıştır babam bununla alakalı bölümleri, baskınları. Hırt sorunu gündeme mi geldi? Fazla mı parladı? Yapıştır abicim diziye bir tane hırt sorunu bölümü. Al o hırtı, Mesut komiserle iki dayak çektir, falakaya yatır. Dikey içerikte trenddesin. Adamlar elmas madeni bulmuş oğlum bildi. Senaryo yazmakta mı tıkandın? Gündeme oyna. Günübirlik senaryolar yaz. Polisiye de olay mı biter? Senden iyisi yok. Ki senaryo yönünde dizinin hikaye odaklı oynadığı da birçok dönem oldu. Örneğin 306-323 bölüm aralığında dahil ettiği Cevher Lore'u kasıp kavurmuştu oğlum. Ya dizinin en çok sevilen sezonu bile olabilir şu sezon. Prodüksiyon kalitesine, giren oyunculara bakarsak zaten diğer sezonlardan farkı açık ara koyuyordu ortaya. Öyle bir karakter yarattılar ki karakteri öldürdükleri halde şimdi geri getirdiler la. Ki tuttu mu yine tuttu.
Ha, dediğimiz gibi yarat evreni, at arada hikaye odaklı güzel senaryo, chill dönemde oyna gündeme, bu formül zaten asla tükenmez. Dizi konuk oyuncu formülüyle de ara sıra hiç bakmayan kitleyi bile kendine çekip birkaç bölüm izletiyor. Akılda yer ediniyor. Örneğin o bölümleri izlememiş olsam bile Cezmi Baskın'ın yani bizim Osman Aga'nın konuk olduğu bölümler neredeyse herkes tarafından biliniyordu. Büyük oyuncudur bu arada, neyse. Veya çek Atilla Olgacı, çıldırt Vadi Tayfa'yı Karahanlı ve Kılıç yine beraber diye. Onu geçtim. Şu dizide en az bir bölüm almamış A kalite oyuncu yok neredeyse. Aras Bulut İynemli'sinden tut Çağatay Ulusoy'una, Tamer Karadağlı'sından tut Tolga Sarıtaş'ına. Her oyuncunun yolunun geçtiği bir dizi. Ya dile kolay 19 sene oğlum. Ülke şu diziyle büyüdü, yetişti resmen. Kanal ve dizi kanadını açıkladıysak şimdi biz cephesine, seyirciye geçelim. Gönder gelsin. Öncelikle şunu kabul etmek lazım. Dizinin uzun bir sürecine hakim olan ve sadık bir şekilde izleyen büyük bir kemik kitlesi zaten mevcut. Tamam, trend topik diziler gibi bir kitle yaratıp sürdürmüyor dizi. Örneğin Eşref Rüya da şu an çok popüler bir kitle sahibi. Fakat dizi final versin, emin olun 4-5 ay sonra hiçbirinizin aklından geçmez dizi. Kısa ve orta ölçekli diziler bu derin kemik kitleyi yaratamıyor abi. Ülkede zaten şunu başarabilmiş sayılı dizi mevcut. Kemik kitleden sonra diziyi izleyen en büyük kitle, ki bu kitleye bizler de dahiliz, kanalı açtığı zaman kalitesiz bir içerikle karşılaşmayacağını bilen kitle. Şimdi rezalet bir diziyle veya bölümle karşılaşmayacağınızı biliyorsunuz acı. Dizi hiçbir zaman çıtasını veya kalitesini koyduğu taban sınırının altına düşürmedi çünkü. Arada 19 senelik bir seyirciye saygı söz konusu. Her zaman en kötü ihtimalle karın doyuracak bir kalite sunulmuş zaten. Bir de daha öncesinde de bahsettiğimiz özgürlük kriteri var tabi. Ya diziyi açtığınız zaman önceki bölümlere hakim olmanıza hem gerek yok hem gerek var. Bu ne demek abi? Hemen açıklayalım. Dizi kendi içinde sadık şekilde takip eden kitleyi de tutmak için ufak bir hikaye yaratıyor aslında. Bizlere de bunu yediriyor. Bölümler 2 saatse bu 2 saatin yaklaşık 20-30 dakikası hikaye odaklı kısma ayrılıyor. Nedir bu kısım? Ali geldi, Hüsnü'yü vurdu, Cevher'in kuklası oldu. Cevher ne olacak? Ekip onu bulacak mı? Kim ölecek? Kim kalacak? Her hafta bu sorguları sıcak tutarak hikayesi içerisinde sadık kitleye sunumunu yapıyor. Kalan dizi sürecinde ise gündeme oynayarak devamlılık gerektirmeyen polisiye olayını sunuyor. Bu sayede ne olmuş oluyor? Hikayeyi merak eden Ayşe'miz diziyi açtığı zaman bu haftaki gelişmeleri takip edebiliyor. Hikaye umurumda değil, güzel bir bölüm eşliğinde işimi halledeyim diyen Muzaffer'imiz de açıp diziden beklediği verimi alabiliyor. Hele ki bilgisayardan çalışan, gün boyu ev işlerine dalan, sabit şekilde durarak işini halleden sayın halkımız için dizi bulunmaz bir nimet. Aç kenarda oynasın, ekrana bakmak zorunda bile değilsin, duysan yeter. Dizi sana o kaliteyi, doygunluğu zaten verecek, için rahat olsun. Dizi kendini izleyip sindirebilecek her kitleye bir şekilde oynayıp elde etmeyi başarıyor anlayacağınız. Reytingler iyi gidip de hasılat güzel olunca da hop prime oyuncularını veya konuk oyuncuları geri çağırıyor. Şimdi son kalem olan oyuncu tarafına geçelim.
Oyuncu tarafı için bu dizi biçilmiş kaftandır abiler. İşim mi çıktı? Tatil mi var? Başka projeden davet mi aktı? Hop yazdır diziye bir tayin veya vurulma. Git hallet işini. Bu dediğimiz patron bize bu hafta izin yaz usulü değil tabii ki a**ına koyayım. Hani dizi bu. Şirket ve işçi değilsiniz. Sözleşmeler dahilindeki sınırlar içinde hareket ediyorsunuz.
Oğlum dosyalar nerede? Dosyalar. Dosyalar burada patron. Ya Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Olayı sezon sezon düşünürseniz daha anlaşılır olacaktır. Özellikle Prime oyuncular için dönmenin hiçbir eksisi yok abi. Bakınız Ali karakterini geri getirdi adamlar. Hem seyirciler için ekranı kitleyecek, hem oyuncu için hazır tutmuş bir iş, hem de kanal ve yapım ekibi için bilinen tutmuş oyuncu. Zincir şeklinde bir win-win durumu söz konusu. Sonuç itibariyle bu dizi muhtemelen sizi bizi gömer arkadaşlar. Yapım için sarsıcı hiçbir durum söz konusu değil. Sadakat ve izlenme kesinliği nedeniyle hem kanal ve hem yapım için, imkanları ve garantörlüğü nedeniyle oyuncular için, kalite garantisi ve verimlilik nedeniyle seyirciler için bu dizi biçilmiş prime bir kaftan, bulunmaz Hint kumaşıdır. Tek sarsıcı faktörü Zafer Ergin, Şevket Çoruh veya Özgür Ozan'ın kalıcı ayrılması olur muhtemelen. Onun dışında teflon tava misali dert geçirmez usta. Videoyu beğendiyseniz abone olarak takipte kalmayı, like atarak algoritmaya güzel şeyler fısıldamayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.